Değerli arkadaşlar, Farming Simulator'ın yepyeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. <laughs> Başlar başlamaz telefona bildirim gelmesi. Evet, bir önceki bölümün yorumlarına istinaden, bir önceki bölümün yorumları bayağı bir önceki bölümlerden birinin yorumlarına istinaden oluyor bu. Burada diğer şeyleri açabiliyormuşuz. Diğer arkadaşları açabiliyormuşuz. Ve onu açılışını yaptım. Şu anda bütün üretimlerden yapıyor şu anda. Hem marul hem çilek hem domates üretimi yapılıyor. Burada bir adet daha hazır balyamız var. Burada iki tane daha balyamız var. Güzel. Yeni bir çim biçme aparatı almıştık bir iki önceki bölümde. O da burada. Bir sonraki şeyde kullanıyor olacağız. Massey Ferguson'umuz orada. John Deere'ı atlayalım. Hadi bakalım. Şuradan hayvanlara bakayım. Şöyle yapsam, şöyle yapsam. Ha. Şuradaki ineklerimize bir besin, şunun içinde kalan son besini atacağım. Artık bir sonraki ay ya da 2 ay sonra falan şey yaparız. Besleriz. Tekrardan mix hazırlarız. Şimdi bunu soldan boşaltmak istiyorum. Boşaltma yönü sol. Güzel. Az bir miktarda olsa birazcık üzerini takviye yapmış olduk. İyidir, güzeldir, candır. Şimdi bu bölümde çok fazla bu ayda yapacak bir şey kalmadığı için şey yapacağız. Ben biraz geri ittireyim bunu ya. Ve 30K paramız var. Eğer mümkünse bu 30K'yı 60'a çıkarmak istiyorum çok kısa bir zaman içerisinde. Ve ne derler? Yakın zamanda bir iplikhane almak istiyorum. Mümkün olursa çok güzel olur. Şimdi yapacağımız bir şey yok şu an maalesef. Toplayacağız bir ara bunları inşallah. Şu an çok fazla yapacak bir şey yok. Bunlar aktif, bunlar çalışıyor. Orası öyle, orası öyle. Her şey güzel. Sözleşme yok. Dolayısıyla Mart'ın 1'i geçelim Mart'ın 2'sine kadar. Bir bakalım ne varmış. Opsiyon olarak yapabileceğimiz bir şey var mı? Eğer yapabileceğimiz bir şey varsa onları da bir yaparız. Sözleşmeleri bir kontrol ederiz. Bizim bir işimiz kalmadı. Tarlalar falan temiz şu anda. Çalışıyorlar güzel bir şekilde. O konuda bir sıkıntı yaşamayacağız. Şimdi bunun 4000 litre, bunun su 12.000 litre suyu var. Yavaş yavaş üretmeye başladı. Onlar mutlular. Tarla hasat edildi. Büyümüyor mu peki?
Ben şeyi merak ediyorum. Şimdi burada mesela tarlayı ektik, biçtik, ettik, biçtik ya. Büyüyor mu? Yok. Hasat edildi. Burası büyüyecek mi? Büyümüyor şu anda. Yeşil değil. Tekrardan ekmemiz gerekecek herhalde burayı. Bu tarlalarla herhalde öyle bir durum var. Ve bir sözleşme... Peki. Sözleşmeleri yoklayalım bir. Hiçbir şey yok. Bu tarlalar hasat edildi ve öyle duruyor. Yani bir büyüme görmüyorum. Aradan da zaman geçti. Bunun çoğalma aralığı büyümesi... Bakayım buralara. Buralar da büyümemiş ama yok, bir dakika. Sıkıntı yok ya. Buralar büyümemiş. Buraları da kesmiştik. Buralar büyümemiş. Demek ki yakında büyüyecek. Tamam, sorun değil. Ha şurada doldu bunlar galiba. Tam doluyoruz mu? Tam dolduk. Ne oldu? Bir şey oldu mu? Bakayım şunun arkasında yerim var mı? Bir tane daha alabilirim. Bir tane de bunun arkasına çakarsam çok güzel olur. Mart yapı Nisan. Bir sonraki ay 1200'leri görecek. Şu anda kaç? 1160'larda. Bunu maalesef bu sene hayrına satacağız gibi bir durum var. Ya hayrına satacağız değil, başkasına satacağız gibi bir durum var. O doldu. Evet, şimdi daha da <laughs> ön tarafta iyice ağırlık kalmadı. <laughs> Aa, çok kötü ya. İyi, dönmüyor bile. <laughs> Bu çok uygun bir araç olmadığına karar vermeye başladım <laughs> sanki bizim tarlamız için. Hiç dönmüyor bile, yok. Geri geri giderken fena değil de ileri giderken sıkıntı. Şunu bir alayım şuradan. Şöyle arkaya bırakayım. Şimdi sanki birazcık daha makul olabilir gibi. Yani daha zaten önümüzdeki ay gideceğiz, ayrı mesele. Ama <laughs> evet, bu aracın şeyi değil bu. İşi değil bu, belli.
Bu aracın işi değil bu. Bunun işi beni bir yerden bir yere götürmek daha çok anladığım kadarıyla. Neyse bu böyle dursun burada. Önümüzdeki ay buradan son kalan yapının, paletlerin, şeylerini de alacağız. Ve satışını gerçekleştireceğiz. Çimler büyüyecektir diye ümit ediyorum. Tekrar bir kontrol edelim. Çim, hasat, büyüme vesaire hepsi yapılabiliyor şu an. Büyüyorlar normal teknik olarak. Tarlaya baktığımız zaman da büyüme ile alakalı bir şey göstermiyor. Anı sürme değil. İşlenme değil. Fidelik. Fidelik ne? Bilmiyorum. Büyüme yok. Çim. Ama tamam okey ya büyür ya sıkıntı yok. Tamam. Peki. O zaman geçiyoruz. Hadi bakalım. Bir sonraki aya geçiş yapıyoruz. Uyu bakalım. Şimdi talep yüksek olacak. Gidelim iyi bir fiyattan yapağı yünümüzü satalım iplikhaneye. Bakalım hava nasıl bir hava olacak. İnşallah güzel bir havadır. Yağmurlu bir hava. Ne kadar güzel. Buraya baktığımız zaman burada arada bir tane de çilek gelmiş. Çok güzel. Burada yumurtalar var. Çim büyüyor. Güzel bir sıkıntımız yok. Bunu da alayım. Buraya koyayım. Güzel. Bir fiyat kontrol. Yapı 1177'ye süpermarkette şu anda veriyor. Nisan ayındayız. Sözleşme kontrol edelim. Bir dakika. Çok fazla sözleşmemiz var. Gübrelemeler de var ve bayağı bir para getirecek kadar gübreleme var. Artı bunlar var. Ben bunu satmıyorum. O zaman. Bir dakika. Zamanı biraz yavaşlatıyorum. 2x'e çektim geriye. Sevgili arkadaşlar. Çok fazla gübreleme görevi var. Yani 6, 4, 10, 15, 19. Burada en az 25K'lık gübreleme görevi var. Artı balyalamalar var. Kesinlikle yapıyoruz bu işi. Kesinlikle yapıyoruz. Balyalamaları da yapacağım. Silaj balyası oluşturacağız buradan da. Dolayısıyla sarmalı marmalı balyalamalar. Bunlar kalsın şimdilik. Bunları bir yapalım önce. Pekala şimdi. Buradan güzel bir para elde edeceğiz gibime geliyor.
Sadece ilk problemimiz şey olacak. Benim önce bunlar önüne bir ağırlık koymam lazım. Ağırlık orada. Güzel. Şimdi bir kiralama bedellerimiz olacak. Bir de tohum giderlerimiz olacak. Ama çok yüksek rakamlar olacağını sanmıyorum. Bence güzel para yapacağız bu işten. Gibime geliyor. Güzel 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 güzel. Heyecanlandım valla. Birazcık gübre alacağız. Evet doğru. Biraz gübre almamız gerekecek. Fakat bence fazlasıyla kâr ettirecek bize. Çünkü aldığımız gübreye nazaran yaptığımız araziden elde edeceğimiz kar çok çok daha fazla. Dolayısıyla şu an için mutluyum. Ha bu neymiş? Ekici. Güzel. Abi aslında şu çok güzel, mantıklı ama şu an istemiyorum. Burada da güzel bir dorsa varmış. Her şeyi yükleyebiliyoruz içerisine. Çok güzel. 37.000 metreküp, 37.500 litre alıyor. Bu ot kurutma makinesi. Çok ot kurutmalık bir işimiz yok. Zaten başka görevlerden hallediyoruz onu. Burada da sadece işte mısır, ayçiçeği vesaire falan ekecek bir aletimiz var. Bir de ön yükleyici var. Teleskopik taşıyıcı daha doğrusu. Telehandler diye geçenlerden. Yok, bunlarla bir işimiz yok şu anda. Aşağıya gelelim. Sprey değil, suni ama bu işte en güzeli bu yani. Bu 42 metre genişlikte bir bu veriyor, bir bu veriyor. Amazon 42 metre. Bu 10.000 litre alıyor. Bu 3200 litre alıyor. 3200 litre alanı kiralayacağız. Bir de ondan sonra büyük torbalardan gübre alacağız. 8 tane alsam ya. 6 tane alalım. 10K'ya. Birazcık fazla mı? Fazla, evet. Fazla. Biraz para verdik yani teknik olarak şu anda. Ama şu an 11.000, 12.200 gibi diyebiliriz harcadığımız paraya. Tamam mı? 12.200 gibi bir para harcadık. Bakalım kaç gelecek. Gelecek rakam 25K falan. Yani 10, 12, 10 küsür K karımız olacak burada. Ve hızlı da bir iş, kolay bir iş. Yani hızlı hızlı bir şekilde yapabileceğimiz bir iş. O yüzden sıkıntı yok bence.
Güzel. Tarla 23'ten başlayalım bence. En arkada tek başına duran tarladan başlayalım. Bitirelim çıkalım hemen onu. Sonra diğer tarlalar hep aynı yönde kalıyorlar. Çünkü onları daha hızlı bir şekilde hallederiz gibime geliyor. Evet değerli arkadaşlar, ilk kontraktımız tamamlandı bile. Çok güzel. Kaldı geriye 3, 7 tarla falan da. <laughs> Evet. 7 tarla daha kaldı. Ama hallederiz. Çok uzun süreceğini sanmıyorum. Yakın tarlalar bundan sonrakiler. Arka arkaya pat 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 hemen hepsini yapacağız. Güzel. Çabuk bitti yani hemen. Sizin için bu 30 saniye falan sürmüştür herhalde diye tahmin ediyorum timelapse. 1-2 dakika belki 5 dakika bile sürmedi benim için yani. Easy money abi. Yani eğer ileride katı gübre yapabilecek modlar var diye biliyorum. Yanlış bilmiyorsam fabrika modları var. Gübre şeyleri var, modları var. O tarz bir mod indirip şey yapabiliriz. Kendi katı gübremizi oluşturma işine girersek muazzam kar ederiz bu işten. Bir de bu aleti satın aldığımızda da büyüğünü satın alırsak öf yani. İnanılmaz olur. Bakalım. Şimdi 2, 3, 4, 2, 4, 3 neyse işte sağ taraftan başlayıp şeye doğru gitmeyi düşünüyorum. İçeriye doğru gitmeyi düşünüyorum. Bakalım. Nasıl olacak? No, bu alan da bu arada normalde oyuna başlarken burada başlatıyor. Burada bir çiftlikte başlatıyor bizi. Ben tabii burada başlamadım. Farklı bir yol izledik ama normalde burası başlangıç çiftliği. O arazi buraya ait. Şimdi 4 tam önümüzde. Alalım. Uzunlamasını herhalde 2-2,5 seferde çatır çatır yapabileceğimiz bir tarlaya benziyor. Güzel. 2 de var. 3 de var. Hepsini yapacağız.
Evet değerli arkadaşlar. Bu da tamamlanmış oldu. 2, 3, 4 ve 23 tarlalarını bitirdik. Çok güzel. 850 litre gübre kaldı. Gidip bir tane tarladaki bizim çiftlikteki gübrelerden alıp doldurup başka bir tarlayı daha yapabiliriz hemen. Ya da şeye dönüp markete dönüp satın alma alanına dönüp diğer balyalardan çekip eve en son toplu bir şekilde getirebiliriz. Hepsi olabilir. Sıkıntı yok. Şu anda sanki daha çok 11'i yapmaya yetmez. 12'yi yapmaya yetebilir 800 litre. 12 çünkü git gel hemen şöyle bir. 12 yeterli olabilir. Bu ne diyor? Dakikada 42 metrenin dakikada kaç litre harcadığını bilmiyorum. 42 metre genişliğin ama ben sanki burayı yaparım gibime geliyor. Bu şeyle. Tabii canım git gel yapsam bitti burası. Tarla 12 bu bakımdan kolay. Bir git bir gel yapıyoruz. Kaç litre harcıyoruz? 272 litre harcıyor bir dakikada. 272 litre harcıyor. 4 dakikalık yakıtım var yani şu anda. Buranın 4 dakika değil 2 dakika falan süreceğini düşünüyorum. Dolayısıyla yine bir miktar elimizde gübre kalacak kullanmalık. Neyse onu da artık gıdığına kadar doldurmayalım. Adam akıllı iş yapalım. Tertemiz abi. Tarla 12 mükemmelmiş ya. Bu şey için, spreyleme makinesi için, gübreleme makinesi için çok ideal.
Hatta belki bir tık küçültmem bile gerekebilir sprey başlığını. Çok bile fazla olabilir yani. Bakalım %60'ını tamamladık bile tek seferde. Evet, bir tık küçültmem gerekecek. Bir tık daha küçültmem gerekecek. Yani teknik olarak bir tık daha küçültsem çok küçüldü. Böyle iyi. O zaman fazla küçülüyor bir anda. 30 metreden 15 metreye mi düşüyor? 20 metre, 10 metre falan bir anda gömü veriyor böyle. O biraz fazla. O kadara gerek yok. Yani tahminimden daha yavaş gidiyor olabilirim ben <laughs> şu anda bilemedim ama. Neyse fena değil. Güzeliz yine. İyiyiz iyiyiz. Temiz temiz. Vallahi. Bu gübreleme işleri özellikle bu gübreleyiciyle, Amazon marka bu gübreleyiciyle çok güzel bir şekilde gerçekleşiyor. Çok hızlı bir şekilde halledebiliyoruz. Bu olay aklımızda bulunsun. Daha sonrasında para yapmamız gerektiği durumlarda bunu kullanacağız bence. 190 litreye düştü bu çapta. Bu da tamamlandı. Güzel. Benim ne kadar gübrem var bilmiyorum ama şurada iki büyük 2000 litre falan vardır ya. Burada 2000'den fazla vardır. Motoru kapattım. Oha. Elim kontağa çarptı. <laughs> Doldur bakalım. Yani 2700 litre birkaç tarlaya yeter. Hemen 11'e girelim. Bu tarlayı öldürmeyeceğim inşallah ben bunun içine girdiğim zaman. Orada görmesi birazcık zor bunu. Ama fena değil. Evet. Yani tercihim olmaz bu. Çok gözü şey yapıyor, karıştırıyor ama herhalde doğru gidiyoruz ya <laughs> bilmiyorum. Şöyle hafif çapraz bir açıyla. Yani görebiliyorum da çok ince bir çizgi halinde görünüyor. Yani çok net değil. Yapacak bir şey yok. Tarla 13'e dalmayalım bu arada. Ona dikkat edelim.
Burada bitti. Buraya geldik. Başla diyeyim bakayım. Valla tam sınırında gidiyorum şu an. Hadi bakalım. Öndeki yeşillikleri takip etmeye çalışıyorum. Lastik izini oturttum bir yere. Orada gidiyorum. Yani bir bakıma lastiği takip etme açısından daha kolay. Şu anda. Diğerine nazaran. Çünkü tek bir noktaya bakıyorum şu anda ve sol ön lastiği o çizgi içerisinde tutmaya çalışıyorum. Bu sayede dümdüz devam etmiş oluyoruz. Pekala. Burada bir yerde duracağız. Şöyle bir bakayım. Bence burası yeterli olacaktır. Böyle gideyim bakayım. Aynen öyle. Bu çizgi devam. Evet, diğer kalan tarlaları da yapalım. Ondan sonra paramızı toplayalım. Haydi bakalım. Ve son patchlerimizi yapıyoruz. Ve burası da tamamlandı. 1000 litrede gübremiz kaldı. Şöyle bir bakıyorum. Yapmadığım bir şey kalmadı galiba. Hepsini yaptım gübrelemelerini. Bakayım bir. Yap. Evet.
Toplayalım. 5, 4. Hepsi topla arka arka. Oh, 52 bin. 30 bindi. 52 bine çıktı. Bütün kalan gübreler dahil. Çok güzel. 30 bin paramız vardı. Eğer yanlış hatırlamıyorsam değil mi? 30 bin paramız vardı. Herhangi bir şey satın almamıştık. 12 bin, 13 bin civarı bir para gömüp işte 16 binlere kadar düşmüştük. Şu anda 52 bin, 20K net gelir elde ettik. Plus elde kalan gübreleri de koyacak olursak daha da var. Çok güzel. Bayağı güzel bu. Bu gübreleme görevlerinden daha da yapıyor olacağız. Şimdi ilk hedefimiz satıcı. Satıcıya gidelim. Bu arada traktör de kirlenmeye başladı bayağı bir. Yapacak bir şey yok. Satıcıya gidiyoruz. İçini boşaltıyoruz Dorse'nin. Amazon'u geri veriyoruz. İade ediyoruz hemen. Ondan sonracığıma bizim tarlalar zaten gübrelenmişti. Onlara bir şey yaptı. Aradan keseyim şöyle dümdüz. Bir de sanki arkadan büyük dorsayı alıp gübreleri bizim buraya getirsem de olur gibi bir hissiyatta kapıldım. Ya da satın alma alanında daha kenara toplu bir yere koysam da olur aslında. Hatta dur şununla gidebilir miyim bununla? Gidebilirim ya. Niye gidemeyeyim ki? Amazon'u arkaya koyacağım. Ben önümü bir şey göremiyorum ama hani indirirsem beni hoplatıyor mu? Değiyor mu yere? Yok, değmiyor. Güzel. Böyle gidebiliriz yani teknik olarak. Evet değerli arkadaşlar. Güzel, keyifli bir bölüm olduğunu düşünüyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Kendinize cici bakın. Şunları bir hemen halledeyim. Ondan sonra çıkışımızı yapalım. Boşalt I. Boşalt bakayım. Çok güzel. Bunu kapat. P. Kiralık. Suni gübreci. Yarım saat kadar kullanmışız sadece. Çok güzel. Sadece dolu değil. Herhangi. Şunu da buradan alalım. Çok güzel. Burası temiz olsun yani. Şey olmasın. Ha, bunları yine şey yapacağım. Buraya bir yere bırakacağım ama. Burada kullanacağız daha çok bunları. Çoğunlukla. Sol tarafa bırakalım şöyle. Aynen. Evet değerli arkadaşlar, çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Kendinize hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. <laughs> Hadi bay.